Bazı hayvanların yutmuş olduğu yiyeceği ağzına getirip yeniden çiğnemesi.
Geviş.
Geviş doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Sinema kompleksinde film gösteriminin yapıldığı bölüm.
Fuaye diye isim geldi.
Yok, o dışarıda.
O bekleme oluyor.
Ha.
Sahne olur.
Sahne değil.
Salon.
Salon doğru cevap.
Salon.
Altı harflere geçtik. İki harfli mastarla bitiyor. İstediğimiz cevap bakalım.
Hadi bakayım.
Ruhun dünyevi zevk ve kaygılardan temizlenmesi anlamına gelen felsefi bir tabir.
Bu arınma. Arınma.
Arınma doğru cevap. Altı harflerdeyiz yine, İtalyanca kökenli bir sözcük gelsin bakalım.
Eyvah.
Yürürken dayanmaya yarayan ağaç veya metalden yapılan araç.
Stoper var öyle.
Aa, baston doğru cevap.
Baston.
Yedi harflere geçtik. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Tek kelime yine bakalım. Geçmiş dönemlerle ilgili araştırmalar yapan ve bu araştırmaların sonuçlarını yazılı veya sözlü olarak sunan kimse.
Tarihçi. Tarihçi.
Tarihçi doğru cevap. Hazar Bey üç bin altı yüz puanla geldik. Yok, ara duracağız.
Ha, tamam.
Yarısındayız şu an tam. iki dakika kırk dört saniye süremiz var. Bir kitap daha çevirip gelip yarışmayı bitirebilirsiniz. Yani çok rahatsız sürede.
Çok naziksiniz.
Bir harf kullandınız şimdiye kadar. Ee, bu da müthiş. Umarım bundan sonraki yarıda da böyle devam ederiz.
Tam nazarın değdiği yerde olabilir miyiz?
Aynen.
Tamam.
İnşallah değmez.
İnşallah değilizdir.
<laughs> Efendim yedi harflerle devam ediyoruz.
Şaka yaptım.
Fizikten geliyor. Gelsin bakalım. Düzenli olarak hep aynı konumlardan aynı hızla geçen bir nesnenin hareketi.
Süper.
Harf alabilirsiniz.
Aynı konumlardan aynı hızla geçen bir nesnenin hareketi. Yok. Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Sabit falan gibi bir şey.
Değil, değil. Aynı konumdan aynı hızla geçiyor. Yani bir nokta nokta yapıyor deriz biz buna.
Sefer.
Hayır. Bir harf daha alın.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha aldık.
Rica ediyorum.
M.
Salınım.
Salınım doğru cevap.
Salınım.
Sekiz harflere geçtik. Türkçe köken.
Buna çok zaman gitti.
Ne efendim?
Buna çok zaman harcadım.
Biraz evet ama zor soruydu.
Evet. Ama iyi hatırlatıyorsunuz harf al diye.
Evet.
Yoksa demeseniz böyle bakacağım bir saat.
Evet evet.
Teşekkür ederim.
Allah'tan otuz tane daha var yani rahatız. Efendim e, yapım eki almış Türkçe kökenli sekiz harfli bir cevap isteyeceğiz şimdi Hazar Bey'den. Bakalım soruya. Sesleri algılama yetisindeki tam veya kısmi azalma.
Sağırlık.
Sağırlık doğru cevap. Yine sekiz harfli istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor. Bakalım soruya. Belirli bir kişiyi benzerlerinden farklı özellik taşıyan bir varlığı ya da topluluğu anlatan ad. Basit düşünün.
Ayrışmakla ilgili bir şey olabilir bu.
Hiç alakası yok.
Farklı dendi zaten soruda.
Topluluğu anlatan ad.
Ee, kitle, halk, grup.
Hayır, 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 hayır. Çok, çok başka yerlere gidiyorsunuz. Dil bilgisi tanımı bu.
Harf rica edeyim.
Gelsin bir tane harf. Bu Z. Bu dil bilgisi tanımı. Evet.
Özle ilgili bir şey var burada.
Ya, hayır.
Özgün, özel kişi.
Bakın A, ev, hayır, ad. Ad ne? Ad, adı ne anlamlısı?
İsim. Hadi canım.
Evet.
Özel isim.
Özel isim doğru cevap. Efendim? <laughs> Yok, karışmanız çok normal. Ta nerelere gidiyorsunuz?
Basit, beceremiyorum düşünmeyi.